Oldu adet gibi her yıl Gagauziyada geçirmää üzüm toplamak yortusunu yabancı diplomatlara deyni hem konsullara Moldova devletindä. Büün çoyu geldilär aylelerinnän. Bu yıl yortu geçer Komrat muniţipiyanın kurumnarın birisindä. Türkiye devletin büükelçisi Moldovada Gürol Sekmensüer diil ilk yıl pay alêr bölä oluşta, o nışannadı, ani bu yıl hava verdi kolaylık geçirmää gözäl yortuyu hem toplamaa şıralı üzümü.
Çok güzel bir gün geçiriyoruz. Sizin müzikleri dinliyoruz. Sizin yemekleri yiyeceğiz. Benim çok alışık olduğum Türk Büyükelçisi olarak müzik, yemek, her şey burada. Kendi evimde gibiyim. Arkadaşlarımla beraber geldim. Diğer büyükelçiler de burada. Onları da görmekten, onların sayısının da artmasından memnunuz. Sizlere, tüm Gagauz kardeşlerime ben iyi hasatlar diliyorum.
Türkiye devletin baş konsulu Gagauziyada açıkladı, ani havezlän kabletti teklifi enidän pay almaa bölä yortuda, da büün onun ii duyguları.
Burada olmaktan her zamanki gibi mutluyuz. Benim burada ikinci defa katılıyorum ben bu etkinliğe. Biliyorsunuz biz Komrat'ta başkonsolosluk olarak 2 yıldır buradayız zaten, bu ikinci yılımız. Aranızda bulunmaktan çok mutluyuz. Bu güzel günü sizlerle paylaşmaktan mutluyuz. İnsanlar gayet güzel, neşeli. Gördüğünüz gibi hava bizden yana, gece yağmur yağdı ama şimdi pırıl pırıl bir güneş var, sıcak. İnsanlar neşe içerisinde. Biz de işte doğayla bizi buluşturdukları için Gagauz kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Her şey güzel, bir şikayetimiz yok. Çok da mutluyuz işin açıkçası.
Kendi duygularını açıkladılar başka Türkiye devletin musaafirleri dä, angıları büük ii keyflän büün toplêêrlar üzüm hem üürenerlär gagauz adetlerini.
Güzel, ben tattım. Güzel. Güzel, ben beğendim. Topladık. Topladık.
2 sene oluyor, 1,5 sene daha doğrusu oluyor. Bir Gagauzya geldik. Bu ikinci defa geldiğim için buraya. Çok da güzel bir etkinlik. Çok üzümlere çok, ben çok çalıştığım için Romanya'da, üzümlerde, şeylerde. Biliyorum bu işleri hepsini.
Ama adetlerimiz güzel mi?
Çok güzel. Dansları, yemekleri. Yemekleri çok sevdim burada. Börekleri daha çok. Börek çok güzel. Bir de aşlamanız var. Çok güzel aşlama, çok harika bir aşlama <laughs> yapıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çok yerde gezdim zaten. Yurt dışında çok gezdim için Üsküp'e de, Romanyalıyım zaten. Ama güzel oluyor. Güzel bir etkinlik yaptınız.
Ondan sora nicä bereketi topladılar, oluşun hazırlayıcıları verdilär musaafirlerä kolaylık denemää geçirmää üzümneri tyasktan. Hepsi isteyennär dattılar üzüm şırasını. Günün ikinci payında diplomatlara deyni geçirildi ekskursiya Komrat kasabanın en eski zavod kurumunda. Büün taa musaafirlerin oldu kolaylıkları seslemää gagauz avalarını hem datmaa halk imeklerini. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.